Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Trabzonlu ünlü sanatçı Sait Uçar'ın cenazesinde tabutun konulduğu inşaat malzemesinden yapılan sehpa dikkat çekti. Sanatçının sevenleri ve dostları sosyal medyada tepkilerini paylaşırken organizatör Necati Selvitop şunları söyledi. Oraya katılanlar tabutu utanmadan nasıl baktınız? Koca kemençeyi tahta sehpa üzerine koydunuz dedi. Sanatçının bir seveni ise yakışmadı beyler paylaşımında bulundu. Karadeniz müziğinin tanınan isimlerinden Trabzonlu sanatçı Sait Uçar yakalandığı kanser nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Uçar'ın cenazesi memleketi Trabzon'un Maçka ilçesine bağlı Hamsiköy mahallesinde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Sait Uçar'ın Maçka ilçesindeki cenaze töreni sırasında tabutun konulduğu inşaat malzemesinden yapılan sehpa dikkat çekti. Derme çatma tahtaların üzerine tabutun konulduğunu belirten sanatçının sevenleri ve dostları sosyal medyadan tepkilerini paylaştı. Organizatör Necati Selvitop şunları söyledi. Covid-19 temaslısıyım. Karantinada olduğum için cenazeye gidemedim. 42 yıllık sanatçı, kemençenin üstadı, Karadeniz'in duayenini inşaattan çıkma tahta ahşap sehpanın üzerinde mezara gönderdiler. Oraya katılanlar tabuta utanmadan nasıl baktınız? Koca kemençeyi tahta sehpa üzerine koydunuz. Cenazeye gidenler beni arayıp bu utanç manzarasını anlattı. Sait Uçar öksüz şekilde son yolculuğuna uğurlandı. Bunu hazmedemiyorum. Birilerinin çıkıp ailesinden özür dilemesi lazım paylaşımında bulundu. Sanatçının seveni Aydın Saral ise yakışmadı beyler başlığıyla yaptığı paylaşımda şunları söyledi. Garip ve yetim gitti Sait Uçar. Naaşını inşaat malzemeleri üzerinde kaldırdınız. Kimse de imamın elinden mikrofonu alıp iki kelime demedi ifadelerine yer verdi. Sanatçının paylaşım yapan diğer sevenleri de 40 yıllık sanat hayatına 400 eser sığdıran Uçar'ın cenazesi derme çatma inşaat tahtalarının üzerine bırakılarak kılındı. Cenaze için düzgün bir zemin hazırlığı yapılmadı, çok ayıp paylaşımına yer verdi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.